Merhaba, Şef Ahmet Usta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle püf böreği yapacağız ve bir değişik bir görüntü yaptık. Bir bardak sütümüzü döktük. 38 gram şekerimizi de attık. 4 gram tuz, 3 gram da maya attık. Burada 2 tane yumurta var. 2 yumurtanın birinin sarısını aldım. Diğerini de oraya kırdım tümünü. Bir sarıyı aldık. Püf böreğin üstünü yağlamak için. İyice karıştıralım. Maya biraz erisin diye, kuru maya. Hazırda 28 gram tereyağımız var. Yumuşacık. Yani yarım saat önce çıkarttığım için yumuşacık oldu. Hava sıcak serin olduğu için. Ve 300 gram unumuz var ama sonradan 100 gram un daha ilave ettim. Çünkü 2 yumurta kırdığım için biraz yumuşak oldu. 100 gram daha ilave etmek zorundaydım. Siz tam ölçü olarak 400 gram un kullanırsanız tam ölçüde olacağını eminim. Yani 300 gramın üstüne bir bardak ben döktüm. Bu şekilde yoğurduk. Yumuşak olduğunu anladık. Çünkü 2 yumurta kırdığım için. Arkadaşlar bu arada sizlerden ricam var. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videomuzun sonunda ve videomuzu izlerken beğenirseniz şayet lütfen videomuza like atmayı unutmayın. Bir bardak daha ilave ettik. Yani 100 gram olma şekliyle.
Yoğurmaya devam ediyoruz. Kıvama gelince kaşık yardımını bıraktık. Elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Hamur kendini topladıktan sonra, toplamadan önce de olabilir. Hamur topladıktan sonra tereyağını eklerseniz daha iyi olacak. Yani her ikisi de olur. Hamur evet kıvama geldi. 400 gram tam un yedi. Yoğuruyoruz gördüğünüz gibi. Tereyağını attım. Ve kabın içinde yedireceğim biraz. Ondan sonra tezgaha alacağım. Gördüğünüz gibi hamurumuz tamam. Şu anda tam kıvama gelmesi için tezgahta yoğurmaya devam ediyorum. Yoğuracağız iyice, maksat kıvamını bulsun diye. Yoğurduktan sonra hemen bir kaba koyacağız. Kaba koyduktan sonra siz 1 saatte dinlendirebilirsiniz. Ben 20 dakika dinlendirdim. Çünkü mesaiden sonra bu tarifi yapıyorum. Onun için zamanım kısıtlı ve yorgun bir haldeyim. Ben 20 dakika beklettim, mayalandırdım. Siz 1 saatte mayalandırabilirsiniz. Ve altına biraz un serptik. Bunu bölüştüreceğiz 10 parça halinde. Küçük parçalara. Siz isterseniz daha fazla ya da daha aza bölebilirsiniz. Evet, hamurları yuvarlıyoruz. Bir kenara koyuyoruz. Dinlensinler. Bu şekilde yuvarladıktan sonra yine 20 dakika dinlendirdim. Siz de 20 dakika dinlendirirseniz yeterlidir. <clears throat> Ben bu tarifi ilk defa deniyorum. İnşallah tutacak dedim. Piştikten sonra baktım. İdeal oldu, güzel bir şey oldu. Yine sizler de beğeneceğinize eminim. Hemen üstünü streçle kapatıyorum. 20 dakika bekletiyorum. Beklettikten sonra 20 dakika sonra hemen açmaya başlayacağız. Teker teker açıp üstlerine tereyağı seriyoruz. Tereyağla yağlayın. Bir tarafını sadece, üst tarafını o da. İsterseniz tereyağınızı eritip öyle sürebilirsiniz. İsterseniz yumuşak hale getirip öyle de sürebilirsiniz. Siz nasıl rahatsanız öyle yapabilirsiniz. Merdane yardımıyla açıyoruz. <clears throat> Evet, tereyağım yumuşak olduğu için hemen her tarafını yağlıyorum. Yağladıktan sonra ayrı bir kenara koyun. Bir tabağa da koyabilirsiniz onu. Hemen diğerlerini açmaya devam ediyoruz. Hepsini açtıktan sonra üst üste dizmiştik yan tarafta. Bu şekilde şu anda az un ekliyoruz üstüne, altına. Hepsini açıyoruz. Hemen açtıktan sonra dilimleyeceğiz bunları. Alt üst yaptık, yani hamuru çevirdik biz. Bu şekilde oldu. Hemen bunu da kesiyoruz. Hamur kesme makineniz varsa onunla kesebilirsiniz. Daha kolay ve daha düzgün çıkıyor. Benim olmadığı için böyle bir yöntem denedim. Pek fazla iş gördüğünü sanmıyorum. Ben de bıçakla devam ediyorum. Bu arada bunların içine çikolata koyabilirsiniz. Kaşar peyniri de koyabilirsiniz. Lor peyniri de koyabilirsiniz. Siz hangisinden istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ben yarısına kaşar peyniri koydum. Yarısına da çikolata koydum. Siz hangisini istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Bu arada yeni izleyen arkadaşlarımız varsa videomu lütfen abone değilseniz kanalıma hala abone olursanız sevinirim. Videomuzun sonunda videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sorunuz olursa, aklınıza herhangi bir şey takılırsa lütfen yorumlarda belirtin. En kısa zamanda dönüş sağlayacağım.
Hemen kaşar peynirini koyup yuvarlıyoruz bu şekilde. Buna çikolata koyuyoruz. Yuvarlamaya devam. Onları da tepsiye dizelim bakalım ne olacak diye. Bir tane daha tepsi ayarlayacağım çünkü tepsi doldu. Son iki tane kaldı. Onları da farklı bir küçük tepsiye koyacağız. Bir tepsi hepsini almadı çünkü 10 tanesini. Yağlama kısmına geldik. Ürünler bu şekilde yapıldı. Hazır. Bir tane yumurta sarısı var. Bir yemek kaşığı süt ilave ettik üstüne. İyice karıştıralım ve sonra ürünleri yağlayalım. Videomuzun tarifini videonun hemen altına not alacağım. Hepsini teker teker tam ölçülerini sizlere yazacağım. Açıklama kısmında da yazacağım sizlere. İsterseniz açıklama kısmından, isterseniz videodan alabilirsiniz tarifimizi. Hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz şayet yapmanızı tavsiye ederim. Beğenmediyseniz şayet hiç denemeyin. Malzemeniz çöp olmasın.
Ürünlerimiz pişti ve bu şekilde oldu. Gayet iyi olmuş. Elime sağlık. Yiyenlere de afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yumuşacık ve narin. Bakın bayağı sıcak olduğu için bölemedim. Yeni çıkarttım çünkü fırından. Biraz daha bekleyelim dedik. Soğusun, ondan sonra göstereceğim demiştim ama biraz sıcak olunca ikiye bölemedim. İçini gösteremedim sizlere. Evet, bu şekilde bildiğimiz püf böreğiyle yeni bir ürün icat ettik. İzleyenlere teşekkür ederim. Yiyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.